Şimdi de eviyle mi oynuyormuş bu güzel kız?
Evet. Bizim evimiz burası.
Hmm.
Burası benim odam. Burası mutfak. Annem yemek yapıyor mutfakta. Babam da burada televizyon izliyor. Annem yemeği pişirince yiyeceğiz beraber.
İyi, afiyet olsun.
Anne, bu ev çok güzel. Hiç gitmeyelim buradan, olur mu? Olur kızım. Sana yardım edeyim mi anneciğim? Et kızım.
Kız çocuğu işte. Yusuf da kız istiyor. Yani ileride olursa iyi ki kız olsun istiyor.
İnşallah.
Menekşe, bir şey söyleyeceğim ama... Şimdi sende bir şey olursa... O olaydan sonra hamilelik falan. Allah korusun. Ah, demedim, demedim. Menekşe. Menekşe. Ay ben ne yaptım?
Menekşe? Ne oldu?
Ya,
Menekşe? Ne oldu?
ya ben Allah korusun. Yani o olaydan sonra hamile kalma tehlikesi olur mu dedim.
Pes yani, pes. Yavrum, yavrum.
Kusura bakma ne olur, çıkıverdi ağzımdan.
Tamam kızım tamam, çıkın siz.
Hadi yürü, yürü.
Ya vallahi düşünemedim.
Tamam kes. Hastanede hemen ilaç veriyorlar böyle durumda. İğne de yapıyorlar. Kim tecavüzcüsünün çocuğunu doğurabilir ki?
Menekşe.
Bırak şimdi. Uzatma.
Niye ağladı Menekşe abla?
Yok bir şey yavrum. Hadi, hadi sen uslu uslu oyna. Al, al bunu da.
Geçti ninem. Geçti güzel kızım. Düşünme artık o günleri. Geçti kuzum. Yarın gideceksin değil mi doktoruna? Aman aksat. Aman benim kızım. Canım.
Al işte. Sana yeni bir hayat. Al işte. Al işte.